Oğlum bak hele. Buyurun efendim. Bana bir tane küçük, bir de ızgara yaptır. Pirzola. En az 5 kemik olacak ha. Kısma. Para mühim değil. Hadi bakayım. Tabii efendim.
Yılmaz'ım.
Züleyha'm.
Gaffur İstanbul'a gitmiş. Bizi mi sordu acaba?
Yo. Büyük hanım onu bir mülk işi için gönderdi.
Bizle alakası yok yani.
Yok. Gel hadi otur.
Ya varsa?
Nasıl varsa.
Ne bileyim ya. Bu Gaffur bize taktı ya. Şimdi gitmişken kurcalamıştır. Zaten bizim mahalleye girerse her şeyi öğrenir.
Gitmemiş ki Züleyha. Ben Naime yengemle konuştum.
Öyle mi?
Aha.
Nasıllarmış?
İyiler iyiler çok şükür. Çok konuşamadık, hat kesildi ama gelen giden yok dedi.
Ben de çok fazla kalamayacağım. Saniye cadısı beni göz hapsine aldı. Sürekli göz üstümde ya.
Kıskanıyorlar seni güzel gözlüm benim. O yüzden öyle yapıyorlar. Merak etme, yakında alışırlar.
Alışmasınlar Yılmaz. Lüzum yok. Zaten gitmeyeceğiz mi? Bir an evvel şu çarşamba gelsin, hüviyetimizi alalım. Perşembe herkes uyurken kaçıp gidelim buradan.
Acele etmeyelim güzel gözlüm. Gideceğiz tamam. Ama öyle apar topar gitmek bize yakışmaz ki. Kaçar gibi.
Yakışmayacak ne var Yılmaz? Bu insanlarla bizim bağımız ne?
Züleyha öyle deme. Ekmek yediğimiz yer burası. Bak bu insanlar bize güvendi. Konağı aldı. Hamine'yi bile emanet ettiler bize. Öyle bir alasmarladık demeden gitmek olur mu? Yakışır mı mertliğe?
Bizim aşkımızdan, hayatımızdan önemli mi?
Ben öyle bir şey mi söyledim şimdi? Yapma böyle, kurban oldum. Niye böyle yapıyorsun?
Seni ne kadar çok sevdiğimi bilmiyormuş gibi davranma şimdi.
Madem beni çok seviyorsun o zaman buradan gidelim. Perşembe gecesi gidelim.
Züleyha, paramızın hepsini hüviyete verdik. Biraz daha çalışalım, elimize avucumuza para gelsin, ondan sonra gideriz.
Ya biz alacağımızı aldık buradan. Başka yere gider çalışır kazanırız. Senin içine sinmeyen ne? Ekmek verdilerse hayrına mı verdiler bize ya?
Neyin var senin Züleyha? Ben sana gitmeyeceğiz mi diyorum. Gideceğiz elbet. Kazık çakmadık ki buraya. İnsan gibi rızalarını alalım, gidelim diyorum.
Ya ben rıza falan istemiyorum. Dayanamıyorum artık Yılmaz. Anlamıyor musun? Dayanamıyorum.
Züleyha, Züleyha, Züleyha.
Züleyha'yı buradan göndermeye hiç gönlüm yok aslında. Kız sana ne güzel bakıyor değil mi anneciğim? Gaffur bir gelsin bakalım ne haberle gelecek. Hı, ben de seni seviyorum anne.
Züleyha. Dur. Dur buraya. Senin bana söylemediğin bir şey var.
Evet var.
Söyle o zaman. Demir Bey mi bir şey yaptı sana?
Demir Bey ne yapacak bana ya?
Söyle o zaman, peşinde biri mi var? Ne var söyle.
Yok öyle bir şey. Nereden geliyor aklına bunlar?
Niye o zaman durduk yere gidelim diyorsun?
Ya korkuyorum Yılmaz, anlamıyor musun? Korkuyorum.
Neden korkuyorsun?
Ya kaçaksın, aranıyorsun. Valiyle, devletle, kaymakamla iç içe bunlar, görmüyor musun? Bir jandarma bir gün çiftliğe gelecek, seni soracak diye ödüm kopuyor.
Gideceğimiz yerde jandarma yok mu?
O zaman hüviyetimiz olacak. Biri sorduğunda çıkarıp göstereceğiz. Burada sorduklarında ne yapacağız?
Sen hakikaten çok korkuyorsun. Gel buraya. Gel buraya. Geçti tamam. Bana bak. Sana söz veriyorum. Hüviyetimizi alır almaz buradan gideceğiz. Tamam mı? Yeter ki sen korkma. Bana olan inancını kaybetme. Benim tutunacak tek dalım sensin ne olur. Güven bana. Biz neler atlattık Züleyha. Bunu da atlatırız. Güven bana. Bak burada ne var?
Nikah yüzüklerimiz.
Züleyha ağlama, niye ağlıyorsun? Ben ağla diye mi gösterdim bunu? Seni sevdiğim için her gün şükrediyorum Allah'ıma Züleyha. Allah'ım bana bu güzel yürekli, canımdan öte Züleyha'mı nasip ettiği için şükürler olsun diyorum.
Ben de dua ediyorum Yılmaz'ım. Allah'ım başımıza ne gelirse gelsin bir tek kader ayrılık yazmasın diye dua ediyorum. Allah'ım bizi ayırma. Beni Yılmaz'ımdan ayıracağına canımı al. Sensiz hayat zindan demek bana. Cehennem demek Yılmaz.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.